Bizim Müslümanlar burada evinde bir tane bağdan yaptırmış. Bağ yani ne o? Kaplumbağa kabuğundan enfiye kutusu tık tık. Enfiye çekmekle meşgul. Kahve köşelerinde. Biraz dışarıya bakıyor, hava soğuk. Bir çay daha verin. Getiriyorlar bir çay daha. Ee, bakalım bugün de akşam oldu, Allah ne gösterecek. Hadi efendim Allah'a ısmarladık. İslam bu değil kardeşim. Böyle Müslüman olmaz. Yok. Kimse darılmaz. Böyle Müslüman. Çalışacak Müslüman, çalışacak. Öyle şey yok. Çalışacak Müslüman. Hem adam akıllı çalışacak şöyle. Dikkat ederseniz İslam'da tatil yoktur. İspat ederim söylediğimi. İslam'da tatil yoktur. Ya su, söyleyeyim. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cumâ. Cuma namazı nida olundu mu? Olundu. Namaza koşun. Koştuk. Burası özel bir yer, ayrı mesele. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cumâ. Fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey, alışverişi de bırakın mübaya diyor. Bırakın mübayayı koy. Koştum peki. Bitti namaz. Ne olacak? Fenteşirû fil ard. Yeryüzüne dağılınız diyor. Yeryüzüne dağılınız. Fenteşirû intişar ediniz fil ard, yeryüzüne. Niçin dağılacağız? Çalışmak için dağılacağız. Da şimdi öyle değil. Adam ne yapıyor? Yapıyor, biçimliyor. Cuma ya diyor, tatil yapacağım diyor. Bizim Türkiye'de kadar da bol tatil yok ha. Vallahi yok. Cumartesi günü bütün resmi devair kapalı. Bankasından tut bilmem nesine kadar. Pazar hiç yok. Pazartesi bazı resmi daireler var, öğleden sonra açılıyor. Onu da yeni öğrendim, ismini söylemeyeceğim. Öğleden, korkuyor insan bir şey söylemeye birader. Bir kastımız yok. Öğleden sonra <laughs> açılıyor. Çocuklar yarım gün okula gidiyor. Okuduğu üç dört tane ders, hepsi böyle, hiçbir şeyden haberi yok. Yarım yani bir altı ay. Çıkart pazarları cumartesileri. Tatilleri de çıkart. Bir senede üç buçuk ay okuyor bir çocuk. İlkokula giden çocuk. Çıkıyor kaz gibi. Bir şeyden haberi yok. Ortaya gidiyor hakeza, liseye gidiyor hakeza. Oyalama bu, başka bir şey değil ki. Böyle yazıyor orada, efendim yok bebek resmi yap, yok bilmem ne resmi yap. Sasaniler devrinde ne oldu, Etiler ne yaptı, Akatlar. Bana ne ya, ne yaparsa yapsın. Bana ne? Git sor bakayım dünya devletlerinde Etilerden, Akatlardan kimin haberi var? Fakiri Efendi Hazretleri Amerika'ya götürdüğü zaman bir dükkandan içeriye girdik. Baktı herif biz bir şeye benzetemedik galiba. Söyledik. Türk, Türk, Türk. Neresi söyledi? Bu devirde herifin Türkiye'den haberi yok. Türkiye'den. Ne Sasanisi? Bilmiyor adam. Bilmek de istemiyor. Veya milliyetinin iktizası öyle görünüyor. Ama bizim Müslüman çocukları al bak televizyonlarda dikkat et. Yarışmalara çıkana. Efendim diyor Norveç'in bilmem ne kasabasında doğdu. Çıkarıyor ya acayipattan bir herif. Norveç'in bilmem ne kasabasında doğdu. Peki bilmem nerede yetişti, öbür tarafta büyüdü, beri tarafta ayağına su döküldü, iki beş iki doksan oldu. Bilmem ne müziği çalar, onu yapar, bunu yapar. Adı nedir diyor, bir defa da söyleyin. Frank diye yapıştırıyor herif. Sorsan ağzında kaç tane diş var onu da söyleyecek. Güzel. Bir minare çıkarttı oraya. Burada böyle ne var minarenin burasında? Şerefe var. Sor, koskoca adam ya, Allah Allah ya Rabbi.
Bunun dediği ne denir? Bak resmi göster. Minare. Bu çanak gibi olan yerin adına ne denir? Bir defa da söyleyin. Bakıyor herif. Kahve fincanı mı diyecektiniz bilmiyorum ki. Baktı bak. Mihrap denir dedi. Minber ayrı olmadı. Kapı, baca tutmadı. Şerefe denir. Gitti on puan. Tamam. Sen be kardeşim. Ayıplamıyorum ya. Tövbe estağfurullah. Ayıplamıyorum ama kendi öz benliğinden niçin haberin yok ya? Kendi öz benliğinden niçin haberin yok? Bugün Müslüman endingalasını çevir. Çek. Gel buraya. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam hangi tarihte dünyayı teşrif etti? Söyle. Bakar durur. İmam Hatip imtihanına giriliyor. Bak söyleyeyim sana. İmam Hatip imtihanına girdik biz vaktiyle. Almadılar okula. Neyse isabet buyurdular demek. Efendim. Girdik. Bir tanesine kalktı oradan. Peygamberinin adı ne evladım dedi. Herif hiç okumamış İmam Hatip'te. İlkokuldan geliyor ama artık bil yani ya. Bil. Kalktı. Hazreti İsa öteki bir fırladı oradan. Amma yaptın hadi Hazreti Musa. Yok. Yok. Bugün bir Hristiyan evladına sorduğun zaman gı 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 o baş aşağı harflerle beraber aşağı doğru hepsini sayıyor herif. Bırak şimdi. Kilisesine öyle gidiyor, böyle gidiyor. Gitsin. Bak, bir Hristiyan kiliseye gittiği zaman böyle yapmasın. İstavroz çıkartmasın. Megazaspas mı diyecek? Efendim ne diyecekse diyecek işte, Allah diyecek neticede. Ne derse desin, Ya Rabbi desin, Müslümanın isteğinle istekte aynıdır. Yanlış anlatmış olmayayım. İstekte aynıdır. Rabbil Alemin çünkü Rabbil Müslümin değil. Bir, bir Müslüman zulme uğrasa, zulme uğrasa, hiç cevap vermese, çocuğa biraz su verin ya, sıcak. Bir e, Müslüman zulme uğrasa, zulme uğradığının karşısına hiç cevap vermese, mazlum durumda, boynunu kesse, karşı taraf gitmiştir gümbürtüye. Bir Hristiyan zulme uğrasa, boyun kesse, hiç cevap vermese, karşı taraf Müslüman dahi olsa gitmiştir gümbürtüye. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki, kulum mazlum duruma geçti mi ben onunla beraberim diyor Allah. Kim olursa olsun. Kulum ya. E biz burada nerede kaldı? Bırak Hristiyan, Hristiyan, Müslümanlar birbirini hor görüyor be kardeşim. Hor görüyor ya. Adamın arkasında namaz kılmıyor. Altın dişi var diye selam vermiyor. Elinden tutmuyor. Bilmem ne yapmıyor. Sakalı var, sakalı yok. Saçı şöyle, kafası böyle. Bunlarla mı uğraşıyor millet ya? Bununla mı uğraşıyor ya? Böyle imkanı yok, bir araya gelinmez. Vallahi gelinmez yani. Bilmiyorum siz var mı öyle içinizde biz geliriz diye bilen. Olmuyor. Gidiyorsun adam şey artist seçer gibi imama bakıyor böyle. Bakıyor, yok diyor bunun olmaz. Neden? Baktım diyor ayağında şey var. Pijama ama pantol var. Olmaz. Namazı terk ediyor adam razı bak bak. Namazı terk ediyor, çıkıyor herifin arkasına namaz kılıyor. Sokakta görüyorsun. Geliyor adam böyle bir yapıyor. Buradan şıkır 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 altın diş.
Ne oldu ya? Altın dişi var. E olsun, aleykümselam demeyebiliyor adam. Altın dişi dokunmuyorken aleyküm derken ağzı kapanmıyor diye bir durum yok. Aleykümselam demiyor ki aleykümselam dese. Olmaz ya, altın dişi var. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir kayıt yok. Altın dişi olana selam verme. Sakal olmayana selam verme. Şalvar giymeyenin arkasında namaz kılma. Böyle bir şey yok kardeşim. Yok. İslam dini inhisara tabi değil. Ama diyeceksiniz ki belki içinizden, İslam dini senin de bildiğin gibi değil eşek herif diyeceksin. Eyvallah. Kabul ederim. Ben benim bildiğim gibi demiyorum zaten. Ama Allah Resulü'nün bir tarifi var ortalıkta. Ya uyarsın ya bırakırsın. Olmaz. Biz şahsımızda Allah Resulü'nü ayağa düşürüyoruz ya. Fahri kainat dargın bize, dargın. Biz fahri kainatı darılttık ya. Biz darılttık. Allah ondan bir barışmayı nasip etsin inşallah. Rıza lillahi Fatiha. Ne oldu dışarıda yazdım?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle selam. Hayyâle selam. Hayyâlel felah. Hayyâlel felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Neşhedü en la ilahe illallah, el melikul hakkul mübin, Muhammedun Resulullah, sadıkul vaadül emin. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu ve mahbubuhu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve ala ehli beytihi ve etbaihi ve hulefâihir raşidîne el-mürşidîne el-mehdiyîne min ba'dih ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdi hususan minhum alel imâm halifeti Rasûlillâhi ale tahkîk umerâil müminin Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve İmam-ı Hasan vel Hüseyin vel Hamzete vel Abbas ve ala bakiyeti sahabeti vel karabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn. Eyyuhel hazirun el muhteremun ittekullâhe ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâlellâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme ya'addu zâlimu alâ yedeyhi yekûlu yâ leyteni ittehaztu ma'ar rasûlü sebîlâ. Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halîlâ. Lekad edalleni aniz zikri ba'de iz câeni ve kâne şeytanu lil insâni hazûlâ. Sadakallâhul azîm. Hamd-i sena birliği adet manzumesindeki çiftin mukabili olan birlikle değil de ancak zat-ı uluhiyetine münhasır olan birlikle bir olan Allah'a mahsustur. Ya İlahel Alemin, ancak senin yardımınla sana hamd ederiz. Ancak senin yardımınla, lütfunla sana ibadet etmeye çalışırız. Ve ancak senden dileriz, dileniriz. İlahi, her an bab-ı rahmetine geldik. Ne kadar günahkarsak da, ne kadar asi isek de, inkarımız yok ya Rabbi. Senin vahdaniyetine, kitab-ı mübinine, Habibi edibine imanımız, ikrarımız var. İlahi cümlemizi Habibi edibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a bağışla ya Rabbi.
Salatü selam, Kur'an-ı Mucizül Beyanı bütün alemi insaniyete ivazsız, garazsız, ücretsiz, minnetsiz, külfetsiz, karşılıksız ilan buyuran, şahsi düşmanlarına dahi merhamet elini uzatan, Evliyaullah hazeratından da, Evliyaullah hazeratının da kim olursan ol gel demesine sebep teşkil eden, sebebi hilkati alem ve sebebi hilkati Adem, Resul-i Kibriya, Enisü Duafa, Melce-i Guraba, Şems-i Duha, Bedr-i Düca, Hayril Vera, Fekâne Kâbe Kavseyni ev Edna, Kıbletül Enbiya, Habibi Kibriya, Makamı Mahmud'un sahibi, Alemi Lahut'un encümü, aşk isminin cismi, İki cihanın serveri, kainatın fahri ebedisi, nebiler nebisi, Resul-i Basafa, Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ve meccede ve azzama ve kerrem Efendimiz'e mahsustur. Onun hanedanı, ehli beyt-i nübüvvetine, hamse-i âli aba, şere-i pür vefa, on dört masumu pak, on yedi kemerbeste bittahsız şühedâ-i deşti Kerbela, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn efendilerimiz hazaratına da tahiyyat, teslimat, tekrimat, tazimatta bulunur. Hususiyle ashab-ı basafasına tarfiye ederiz. Reddeyleme ya Rabbi. Esselamu aleyküm ya eyyühel müminun. Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan okumaya cüret ettiğim ayet-i kerimenin, bu beyanat-ı sübhani'nin huzurunda hudu, huşu ile geleceğimizi düşünerek, geleceğimizi, mebdeimizi, meadımızı düşünerek inşallah şöyle bir duracak olursak, Cenab-ı Hakk'ın bu ayeti celileden manayı sübhaniyi anlamak herkesin harcı değildir. Manayı sübhaniyi bizler anlayamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşeriyetin alabileceği göre tarif etmiştir. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in hakikatine beşer vakıf olamaz. Kur'an-ı Kerim'in hakikatine beşer vakıf olamaz. İmkanı yok. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri okumaya cüret ettiğim ayet-i celilede mealen buyuruyor ki, öyle bir gün gelecek, öyle bir gün gelecek ki O günde kasalar mülga, keseler ilga, cahlar, debdebeler, saltanatlar silinmiş. Semayı deler gibi bakan gözler sönmüş. Yeri ezer gibi basan ayaklar tir tir titremeye başlamıştır. İşte o günde bunu hepimiz göreceğiz tabii.